Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber ben Rüya diye bir arkadaşım var. O arkadaşımda kalacağım. Ee, ondan şimdi gideceğim, sonra sabah döneceğim. Yani akşam ah kalacağım, yatıya kalacağım. Ee, ve şimdi sizlerle beraber hazırlanacağım. Sonra çantamı hazırlayacağım kalmak için. Hadi başlayalım. Woo! Arkadaşlar kıyafet olarak şöyle giyeceğim. Altımızda şöyle bir mor şort giydim. Böyle giyineceğim. Hoppa. Ve dişlerimi, yüzümü yıkayacağım. Ha, tamam. Şimdi yüzümü yıkayalım. Yüzümü yıkayıp geliyorum. Hoppa. Tamam, şimdi saçımı tarayalım. Saçımı açacağım. Arkadaşlar benim saçım kalın bir saç olduğu için her zaman her böyle örgü yaptığımda, açtığımda böyle kapkalın oluyor. Anlamıyorum nedenini ya. Arkadaşlar bu sefer çok şükür ki kahkülüm ıslanmadı. Kahkülümü kurulamaya gerek yok da kahkülüm bayağı bir, yani az bir uzamış, gene kesmeliyim. Şimdi şey yapacağız. Çantayı hazırlayacağız. Ve dişlerimi fırçalayacağım ya. Dişlerimi fırçalamayı unutuyordum az kalsın. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Biraz suyu şöyle ıslatalım. Tamam. Rahatlarım baba. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi dişlerimi falan fırçaladım. Odamda şey ararken bakın anaokulumda gösteriden kalma çok güzel bir şey buldum. Bunları çok seviyorum arkadaşlar ben. Şimdi saçımın uzunluğuna bakın ya. Eskiden şu kadardı. Sonra buraya kadar kestirdik. Çok kötü oldu. Yani güzel gözüküyordu da bir kere kuyruk yaptım şu kadarcıktı ya. Kuyruk şu kadarcıktı. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben, ben bu çantayı Türkmenistan'dan aldım. Çok güzel bir çanta. Gerçekten aşık oldum yani. En sevdiğim çanta olabilir. Bakın şurasında bir haznesi var. Sonra eh, bu kısımda bir haznesi var. Aa, burada şey varmış. Ah. Sonra içi böyle. Ve durun bakın. Bakın bunu açacağım şimdi bakın. Bu sadece bir çanta değil. Bir de yatak. <laughs> Kocaman bir yatak arkadaşlar ya. Bakın böyle. Buralarda da haznesi var. Bura hazne. Burada da evet haznesi var. Devam edelim. Evet şimdi şöyle çoraplar koyacağım. İki tane. Hı. Evet arkadaşlar. Şurada içte de bir tane daha suluk koyma yeri var. Bakın şurada. Oraya koydum.
Şimdi pijama olarak şöyle bir tane şort katlayalım. Sonra şöyle bir kuromili kıyafet katlayalım. Hoppa. Ee, eğer o kuromili kıyafetim ıslanırsa diye bir de böyle bir tane yedek. Arkada da böyle. Sünger Bob kara pantolon. Sünger Bob kapandı. Neyse şimdi bunları koyuyorum. Koydum. Oh, tamam. Şimdi diş fırçamı alıp gelelim. Evet arkadaşlar şimdi e, bir işim çıktı yarım saatliğine. Siz onu iki dakika içinde gör, ay bir saniye gördünüz ama biz yarım saat. Ya çok uğraşıyorum arkadaşlar gerçekten sizin için ya. Lütfen bir kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Heh. Şimdi şöyle diş fırçamı koyacağım. Ee, diş fırçamı şuradaki iç bölüme katacağım. Şöyle. Tarağım, tarağımı da tarağımı da iç bölüme katacağım. Tokamı da iç bölüm. Tamam. Bir de zarlaştı. Şimdi. Bunsuz olmaz. Bunsuz olmaz. Bunu da götüreceğim. Attık. Arkadaşlar bunu da bana Rüya hediye etti. Bu altında Zeynep'ciğim şu anda bana mesaj atıyor o kadar çok ki. Bakamıyorum çünkü şu an video çekiyorum Zeynep'ciğim. Seni buradan öpüyorum Zeynep'ciğim. Lütfen mesaj atmayı keser misin? Yani birazdan bakacağım sana Zeynep'ciğim videodan sonra. Bu, bu altıda Zeynep'le ben kesmiştik. Zeynep'te de var yani bu alttan. Buraya onu da oyuncak kısmına koyuyorum. Şimdi şunu da alacağım. Bakın. Dik dik dik. Bunu. Bir de şey alacağım. Arkadaşlar bir de şöyle benim minişlerim var. Bu minişlerimi götüreceğim. Eh. Arkadaşlar bunlar bu arada sahte miniş değil. Hepsi bir aile. Eh, eh, işte bakın şurada sahte olmadığı gözüküyor. Burada L P S yazıyor. Bakın. Sahte değil, burada bunun da yazıyor. Şöyle. Şurada yazıyor. Bu küçüklerde de yazıyor.
Ve şunlarda da yazıyor. Ah, çeviremedim. Bunun da kulağı koptu arkadaşlar. Ben küçükken kopardım. Bunları da götüreceğim. Arkadaşımla birkaç kere oynarız diye düşünüyorum. Ee, sizi götüreceğim. <laughs> Telefonumu götüreceğim. Arkadaşlar bu arada bu telefonu babam bana Türkmenistan'dayken aldı. Yani iki ay önce aldı. Bunu da şuraya sıkıştırdım. Ee, bir de şey alacağım. Arkadaşlar bakın benim şöyle bir tane şeyim var. İçinde ne var bunun? Bakalım. İçi dolu. İçinde pek önemli bir şeyler yok. Açıkçası bakın şöyle var. Sonra açıyoruz. Açılmıyor. Ama açılmaz. Böyle bir bant. Böyle bir yandan kahkülüm vardı, neyse. Ben böyle halimi daha çok beğeniyorum. Yani böyle kahküllüyken. Siz nasıl beni hangi türlü beni beğeniyorsanız yazın. Hoppa. Tamam. Au. Olmadı.
Takamıyorum. Açmamışım da ondan. Şimdi e, ha, bakın. Bir de bunlar var. Bunları birazdan takacağım. Şu paketi atmayacağım. Lazım çünkü. Şarj aletini unuttum ya ben burada. Şöyle koyalım. Şunu da koyuyorum. Ee, sonra şöyle paten ayakkabılarım. Arkadaşlar sabah ben bu, bu patenlerle beraber bir video çektim. Bu onun videosunu da lütfen izlemeyi unutmayın bu videodan sonra. Şöyle şeylerini çıkaracağım bakın bunlar. Bütün her şeyini ben o videoda gösteririm. O videodan izlersiniz artık arkadaşlar. Yani şimdi göstermeyeceğim. O videoyu izlemeden burada görmenizi ı-ı. Ama yine de az bir göstereyim ben size, kıyamam. Şöyle görüyorsunuz işte ama konularını falan anlatmayacağım. O videoda izleyin. Aa, içime kaçtı. Şimdi çok zor çıkıyor bakın, onu söyleyeyim. Buraya koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya koyuyorum. Ve burada da sonlandırıyorum. Beni çünkü almaya gelmişler. Size öpüyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Demek diyorum ya.